Müthiş müthiş ikizler. Eğlenceli enerji. Sınırsız.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
Nasıl olabilirim Berna?
Sabah bu saatte kalkmışsın. Ben çok geç kalktım galiba.
Evet, çok geç kalkmışsın sen. Saat oldu 12.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyor olabilirim? Bak bir bak bakayım Berna ne yapıyorum.
Dolma mı yapıyorsun? Ben bugün rejime başladım ya.
Yaprak sarması.
Ben bugün rejime başladım.
Ne diyeceğim be?
Bak. Yediğime bak.
<laughs> Ne kadar <laughs> çok şey yiyorsun öyle. <laughs> Güzel.
Niye dolma yapıyorsun ki?
Canım istedi.
İnsan bir sorar. Dolma yapayım mı Berna diye.
Ne yapacaksın Berna? Sana mı soracaktım? Saçma sapan konuşma bak. Kalkarsan döverim seni ha. Çok güzel oluyor. Mis mis mis. Evet.
Bak şimdi giyineyim, geleyim.
Şapurdama.
Ay, pantolonumu gör, çok kilo almışım.
Tamam, bir giyin bakayım.
Bak bir giyineyim gör. Geliyorum.
Tamam, bir giyin göreyim. Ne yapıyorsun?
Pantolonu giymeye çalışıyorum.
O pantolon sana olur mu be şapşal? Tombiş sincaplara benziyorsun.
Oluyordu. Oluyordu daha önceden.
Berna yapma.
Kalk. Kalk. <laughs> Gülme. Rejim yapmam lazım.
Evet, kesinlikle diyet yapman lazım. Diyete başlaman lazım senin.
Ay.
Kalk bence diyetine başla sen. Git şurada spor mipor yap, bir şey yap. Şu aletle.
Ay. Ay, şöyle tutayım bari.
<laughs> Neyse. Bence sen bir şey yeme Berna.
Yemedim zaten Eda. Bir tane maydanoz, bir tane zeytin, bir de yumurta yedim.
Ne kadar güzel. Afiyet olsun. Sağlıklı besin.
Neresi afiyet olsun, doymadım bile.
Dolmaları sonra yersin. Ben sana bir dahaki seneye dolma yaparım zayıfladıktan sonra.
Anca bir senede zayıflarım, evet. Ay.
Neye bakıyorsun Berna?
Ya Eda, böyle ekliptik bisiklet var ya, onlara bakıyorum zayıflamak için.
Anladım. Ne yapacaksın?
Satın alacağım bir tanesini. Eve getireceğim. Burada evde zayıflayacağım.
Hadi bakalım. Hadi bekliyorum. İnşallah seni göreceğim Berna.
İnşallah.
Zayıflayacaksın. Tığ gibi olacaksın.
İnşallah.
İncelik olacaksın kardeşim benim. Aa! Berna almışsın. Ne kadar güzel bir şey bu. Bineyim mi üstüne?
Evet aldım.
Değil mi?
Çık çık.
Ay çok tatlıymış. Çok güzel. Ben de yaparım bunu. Ben de zayıflarım. Ben de incecik olurum.
Çok güzel. Güle güle kullanalım. O zaman ilk hedefimiz zayıflamak.
Evet. Berna üstüne çıkmışsın.
Evet çıktım. <laughs>
Çok hızlı yapıyorsun.
Zayıflayacağım. Kararımı verdim.
Hadi bakalım inşallah. Yoruldun. Artık bir ara ver istersen. Çok uzun. 40 dakikadır yapıyorsun.
Evet 40 dakikada yapıyorum. Çok yoruldum. Acaba kaç kilo verdim?
Yok artık daha neler. Kaç kilo verdin mi?
Evet.
Kaç gün oldu sen yapalı?
Daha 5 saat. Bunu yapalı bir 40 dakika.
İnşallah.
Rejime başlayalı 5 saat oldu.
Tamam.
Hatta 5 saat 20 dakika.
Yarın göreceğiz bakalım kaç kilo vermişsin.
Ah, bayılacağım. Eda, kaç kilo vermişim biliyor musun? Niye ya?
<laughs> Kaç gram vermişsin?
200 gram. 200 gram.
<laughs> Ne kadar çok.
200 gram. Çok güzel.
Aferin sana. Bravo. Bravo şapşalım benim.
Öyle değil Eda. Bak 200 gram bir haftada 5 gün var. Her gün 200 gram verdiğimi düşünürsek 2 kere 5 10, 1 kilo yapar. Haftada 1 kilo. İdeal.
Süper ideal. Evet. Haftada bir kilo yaparsan sen bir senede 30 kilo anne verirsin zaten.
Evet. Olsun. İdeal.
Hadi devam devam devam.
Kabul. Devam devam.
Evet, saçlarımın rengini değiştiriyorum. Sürpriz Berna.
Sürpriz mi?
Evet sürpriz. Bir sürpriz yapacağım sana.
Hadi bakalım hayırlısı.
Tamam. Görüşürüz.
Hangi rejimdeydin sen? Nasıl rejimdesin kız? Bir tencere dolmayı önüne almışsın. Yiyorsun şapşal şey.
Rejimdeyim.
Nasıl rejimdesin bu rejim? Ne rejimi bu? Yaprak sarması rejimi mi? Bırak şunu. Bırak şunu. Ay, benim ağrıdım. Ay, ama amma da ağır bir şeymiş be. Şunun altına bir şey koy. Çabuk.
Müthiş ikizler. Kimi zaman masum, kimi zaman.